Herkese mutlu günler değerli futbol severler. Karaoğlan Stadyumunda Demokratik Sol Parti Bağımsız Türkiye Partisi'ni ağırlıyor. Bakalım maç skoru ne olacak? Demokratik Sol Parti'nin vuruşuyla maça başlandı. Bülent Ecevit. Yanlış bir pas, taç. İsmail. Ömer. Şimdi Mustafa. Ruhi Sarı. Zühtü Kazancı. Geriye oynadı Ali Karakuş. Mustafa. İsmail. Şimdi Ömer. Bağımsız Türkiye Partisi paslaşıyor. Ali. Nuri. Zühtü. Ruhi. Şimdi Haydarbaş. Geçti rakiplerini fakat pozisyon bulamadı. Bülent Ecevit. Sol kanattan geliyor Beyaz Güvercin'le. Şimdi Bülent Ecevit. Zeki Sezer. Bülent. Beyaz Güvercin. Bülent. Bülent Ecevit'ten ara pası şimdi Demokratik Sol Partisi için bir gol pozisyonu. Fakat erken davrandı Bağımsız Türkiye Partisi. Ali Karakuş. İsmail Çetin. Haydarbaş. Fuat. Ruhi. Bağımsız Türkiye Partisi için bir faul beklentisi vardı fakat hakem oralı bile olmadı. Necdet Karababa. Masum Türker. Masum'dan Necdet. Sağ kanattan geliyor. Demokratik Sol Parti bir orta. Yine başarısız. İsmail. Ömer. Hüseyin Baş. Ömer. Hüseyin Baş. Hatalı bir pas. Şimdi Bülent Ecevit orta sahada kaptı topu. Uzun bir pas. Beyaz Güvercin'e doğru. Kaçırdı Beyaz Güvercin'i. Bir orta. Zeytin Dalı. Bir voley. Top sağdan dışarı çıkıyor. Out. Pozisyonun gelişimini tekrar görüyorsunuz.
Ömer. Bir aşırtma pası İsmail. Alamadı topu. Ters kanada oynadı Demokratik Sol Parti fakat başarılı değil. Kaptılar topu. Şimdi Masum Türker. Necdet. Masum. Masum. Pozisyon arıyor Demokratik Sol Parti. Geçemediler. Haydarbaş. Pas atacak arkadaşını aradı. Top hala onda. İki DSP'li kapattı. Geçemedi haliyle. Hikmet. Uzun bir top sola doğru. Kontrol başarılı. Şimdi geriye oynadılar. Zeytin Dalı. Masum Türker. Necdet Karababa. Ceza sahasına doğru Bülent Ecevit'in kafası. İnanılmaz. Top direkten dışarı çıkıyor. Out. Bakın pozisyonu tekrar izliyorsunuz. Çok tehlikeliydi. Ömer. Omuz omuza mücadele. Hüseyin Baş. Ruhi Sarı. Zühtü. Ruhi. Fuat. İsmail. Hüseyin Baş. Ceza sahasına girme arayışındaydı. Kaptırdılar topu. Zeytin Dalı'ndan sol kanada doğru uzun bir pas. Top yerine ulaşmadı. Ömer. Hüseyin Baş. Haydar. Haydar Baş geçti rakibini. Haydar Baş pozisyon arıyor. Ceza sahasına girmek istiyor. Topu hala kaptırmadı. Geçti rakibini. İkincisini geçemedi. Karaoğlan Stadyumunda ilk yarı sonucu 0-0. İki takım da pozisyon buldu fakat hala gol sesi çıkmadı. İkinci yarı Bağımsız Türkiye Partisi'nin vuruşuyla başladı. Uzun bir top. Beyaz Güvercin. Zeytin Dalı. Bülent Ecevit. Aradan oynamak istedi. Başarılı olamadı. Ömer.
Kaptırdılar topu. Fuat Şengül, o da kaptırdı. Şimdi Demokratik Sol Parti sağa doğru oynadılar. Masum Türker aldı, çekti. Vurmak istedi, vuramadı. Şimdi tekrar bir pozisyon, bir vuruş. Top kaleciden döndü. Bir kontratak şansı Bağımsız Türkiye Partisi adına. Hüseyin Baş yavaş adımlarla ilerliyor. Kaptırdı topu. Beyaz Güvercin. Emrah. Mustafa. Ruhi. Zühtü. Ruhi. Fuat Şengül. Şimdi Demokratik Sol Parti'nin hücumunu izleyeceğiz. Necdet. Masum. Zeytin Dalı. Bülent Ecevit. Ahmet Özbilge. Sol kanattan geliyor Demokratik Sol Parti. Bir orta. Tehlikeli olabilir. Kaleci başarılı. Ruhi. Nuri. Zühtü. Geriye oynadılar. Fuat. İsmail. Ruhi. Zühtü. Pozisyon bulma arayışında Bağımsız Türkiye Partisi. Haydarbaş araya oynadı. Şimdi sol kanatta Zühtü orta mı açacak? Geçti rakibine. Paslaşarak mı oynayacak? Pas verdi Hüseyin Baş. Kaptırdı topu. Hüseyin Baş bugün oldukça etkisiz. Nuri Kaplan. 2'ye 1 oynadılar. Şimdi Nuri Kaplan yine pas verdi Haydar Paşa. Haydarbaş. Top dışarı çıktı. Out. Bugün oldukça etkisizdi Hüseyin Baş. Oyundan alındı. Yerine İbrahim Yıldız oyuna girdi ve Haydarbaş da oyundan çıktı. Milli Ekonomi oyuna girdi. Şimdi Milli Ekonomi uzun bir top. İbrahim Yıldız'a doğru kaleci yumruklarıyla uzaklaştırdı. Kale boş. Kaleci yerine geçmedi hala. Fakat başarılı değiller. Ahmet. Bülent Ecevit. Karaoğlan ne yapacak? Verdi pasını. Beyaz Güvercin.
Bir pas. Sol kanattan geliyor. İyi bir orta. Bir vuruş. Top dışarı çıkıyor soldan. Bakın pozisyonu tekrar yine izliyorsunuz. Bir şut. Kaleci çıkarmış. Köşe vuruşu. Son 10 dakikaya giriyoruz. Bir orta. Bir kafa. Top dışarı çıkıyor. Out. Ömer. Ömer. Şimdi İbrahim Yıldız. Fuat Şengül. Ruhi Sarı. Ali. Şimdi Mustafa. Ruhi. Milli Ekonomi. Zühtü. Milli Ekonomi geri oynadı Ruhi. Fuat. Mustafa. Ruhi. Şimdi sağ kanattan geliyor Bağımsız Türkiye Partisi. Ortaya oynadılar. Pas pas pas. Bunun sonucu top kaybı. Beyaz Güvercin. Zeytin Dalı. Geçti rakibine. Şimdi Masum Türker. Masum. Bülent Ecevit oynadı. Bülent Ecevit Masum Türker'i gördü. Pozisyon buldular ceza sahası içerisinde. Vuramadılar. Maç golsüz sona eriyor. Karaoğlan Stadyumunda Demokratik Sol Parti 0, Bağımsız Türkiye Partisi 0. Bir sonraki maçta görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın.